Kanka tişörtün leke olmuş, yemek dökmüşsün herhalde.
Kıyafetlerimi ütülerken yemek bulaşmış.
Oha, ütü yaparken yemek mi bulaşmış? Bana sakın öğrenci evindeki gibi biz yemekleri ütünün üzerinde pişiriyoruz deme.
Kanka sen deli misin? Ütünün üzerinde yemek mi pişer? Kaç paralık elektrik gider sen biliyor musun? Biz zaten evde çok fazla elektrik tüketimi olmasın diye ütü kullanmıyoruz. Akşam yemek pişirdiğimiz tavanın altı hala sıcakken elbiselerimizi de o tavayla ütülüyoruz.
Ya oğlum amma cimrisin sen ya.
Kanka şu cimri muhabbetine hiç girmeyelim ya. Vallahi çok moralim bozuk zaten.
Ne oldu hayırdır kanka? Video izlerken yoksa Wi-Fi değil de mobil internetini mi açık unuttun?
Oha oğlum ağzından yel alsın lan. Eğer öyle bir şeyle karşılaşsam var ya kalbim dayanmaz herhalde. Kız arkadaşımdan ayrıldım kanka.
Dur bir dakika tahmin edeyim. Kız seni cimriliğin yüzünden terk etti gitti değil mi?
Yok hayır ya, ben ayrıldım.
Kesin bir kızla çıkmak çok masraf oluyor diye ayrılmışsındır.
Birinci sebep o. İkincisi de aşk acısı çektiğim zaman daha az yemek yiyorum. Yani iki yönlü tasarruf sağlıyorum.
Yuh arkadaş artık ya. Yuh ya yuh yuh yuh. Evet arkadaşlar, herkes yetmiş beşinci sayfayı açsın.
Hocam ders başlamadan bir şey sorabilir miyim?
Efendim Ahmetciğim, sor bakalım.
Bu hafta da halı sahaya giderseniz yine ben de gelebilir miyim hocam?
Tabii ki gelebilirsin. Gidersek ben sana haber veririm.
Peki teşekkürler hocam, sağ olun.
Oğlum senin gibi cimri birisi nasıl halı sahaya gider lan? Halı sahaya gitmek dünyanın masrafı.
Kanka ben oynamıyorum ki. Maçtan sonra araya kaynayıp halı sahada bedava duş alıyorum. Bazı maçlar baklavasın oluyor, bedava baklava bile yiyorum.
Oha oğlum oha ya, yemin ederim cimrilikte nirvana'ya ulaşmışsın oğlum ya. Kanka çok acıktım valla. Burger King'e gidip hamburger yiyelim mi?
Ne? Hamburger mi? Ben hayatta dışarıda yemek yemem. Eğer çok zorda kalırsam, bedavaya yiyecek bir şey bulamazsam on liraya tavuk döner ayran satan bir yer var. Oraya gidiyorum, oradan yiyorum.
Oğlum on liraya tavuk döner mi olur lan? Kesin o martıdır ha.
Kanka keşke martı olsa. En azından tavuk gibi hormon verilip büyütülmüyor. Doğal ortamında yetişiyor. O yüzden bence tavuktan daha sağlıklı.
Aynen, aslında söylediğin doğru. Hormonlu, sağlıksız tavuk yemektense hormonsuz, sağlıklı martı yemek daha mantıklı.
Ayrıca benim işim var, daha para kazanmaya gideceğim.
Oha, işe mi girdin oğlum? Niye söylemiyorsun lan? Okulla işi birlikte nasıl yürüteceksin?
Yok kanka işe girmedim. Bu bankamatiklerin bozuk para hazneleri var ya, oralarda insanlar bozuk paralarını unutuyorlar. Ben de bankamatik bankamatik gezip bozuk para var mı bakıyorum.
Kanka sen artık cimri falan değilsin. Senin olayın hastalık boyutuna ulaşmış. Senin kesinlikle bir doktora gitmen lazım.